Yayın açtığım var ki abi.
Bir ara birlikte dışarı çıkalım Viper.
Geldik be oğlum, tatildeydik.
Yemek olur, dans.
Oğlum oyunu nasıl özlemişim.
Harika bir yer.
Mouse'umun şarjı inş bitmez.
Kendi zehrimi içerim daha iyi Chamber.
Evet, şizofren. Oyun başladı. Hadi abiciğim. Aşağı. Şizofren.
Hocam. Arkada çalan şarkı söylememi ister misiniz?
Bana optimum, bak, optimum bana Sage başlangıcı söyle. Nasıl başlanır Sage'e?
Abi klasik armor.
Tamam. Klasik armor
Bir şey, buz, duvar.
Duvar.
Oynuyorum direkt.
Aynen. Evet, evet.
Arkanım.
Orbalıyor, orbalıyor, orbalıyor. Eyvah. Bunu bekleyelim bunu.
Allah. En az üç burası.
Tamam, attı her şeyini, oynayacağım.
Helal.
İyisin. İyisin olmuşuz o.
Tek de burada.
Sağ köşede var, sağda var, sağda var, sağda.
Öldü Fade.
Dolduruyorum.
Chamber da orada.
Şey, Rafters, Rafters, Rafters geldi.
Bir düşman kaldı.
Nice. Viper arka olabilir.
Arkada Sami'nin şeyi var ya, trap'i var.
Trap'e smoke atar geçer.
C T, C T.
İyisiniz oğlum, iyisiniz.
Gördünüz. Kusurlular. Vasatlar.
İyi flank, iyi flank. Sezar'cığım hoş geldin, onuncu ayın kutlu olsun. Öyle oluyor ama bak, uzun süre Valorant oynamayınca ilk oynayışında güzel oynuyorsun.
Titreyin.
O da ilginç bir şey yani.
Bütün şansını harcıyorsun abi.
Şansıyla abi o. Bence oyunu çok istekli oynadığın için olabilir.
O özlemekle alakalı ya. Aynen.
Bunlar Mitagro yardım lazım.
Ne görecekler? İşaretimle.
elli beş vurdum Chamber'da.
Yok yakın.
Orada.
Geldim ama geç geldim.
Öldü.
Sen daha var mı?
Sordun mu?
Mid var. C T. Chamber.
Ananı yararım biliyorum biliyorum değil mi?
Sus.
Ben niye Q bastım ki orada?
Ananı sikerim.
Rafters.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Burada.
C T'de en son.
Son half.
İyisin.
Helal.
Özür dilerim chat Q bastığım için.
Takımda.
Hala bıraktığım gibisiniz ha.
Hayatım şunları buluver bana.
Attım bombayı.
Bonusa isteyen varsa eğer şey atabilirim. Deagle.
Benim şerefim var. Kendi şerefim. Ama Ferit'e at. Ferit'in yok şeyi.
Ferit siz bir ara geçen
Ferit gel kanka.
Yok yok. Ne?
Bir durduğunuz bir yerde yayın açtınız ya abi Kemal'in kanalında.
Onu sat. Bonus
Evet.
O neden yirmi dakika sürdü abi?
Abi çünkü yani durduğumuz yerde yapacak başka hiçbir şey yoktu yani. İçerik bitti, anladın mı? Content. Bir de öyle Kemal Kemal öyle bir açayım dedi yani.
söylemiştik biliyor musun?
Görüş sağlıyorum.
Sarı var hala, sarı var hala, sarı var hala.
Drone gönderiliyor.
Sayda kaçtı.
C T geliyor.
De var.
Ne görecekler?
E, hala C T bir.
Bir düşman kaldı.
Bunu bilmiyorum.
Hayatım boşa gitmeyecek.
Güzel. Eko.
Makineyim.
Ferit denize atladı.
Ferit denize atladı ve koptum ben. <laughs> Big maçıydı değil mi?
Evet evet yırtıldık ya bunu
<laughs> Bu arada harbi at atlıyordum ya.
Biz şeye çok güldük ya kanka. Fehim abinin.
Fehim abinin ya bunu. Mümkün değil değil mi? Ferrari şeyi.
Dört gün boyunca güldük ya ona.
Mümkün değil. Hiç kurusu ya.
Abi arkandayım,
abimi tutuyor. Mid oynayacağım ben.
Yalan söylüyorum sana mı, ultim yok, oyna. Ya bu herif hala almaya devam edecek mi abi?
Heal var mı? Heal heal. B pushladı B. Öldü B. B push öldü. Gidebiliriz B'ye.
Koşuyor.
Ne dedin?
yetmiş vurdum.
Mid açılmıştı bir tanesi.
Bir düşman kaldı.
Under kanka.
Tamam sonradan mid.
Son Ferit.
Buralardaydı lan.
Aynen tübün tübün altında herif. Tübün altında. Sesim geliyor mu? Tübün altında.
Bravo. İyisin babo.
Ne gerekiyorsa yapılacak.
Çekiyorlar abi.
İşte sen yine bir şeyler
Türkiye.
Ya.
Aynen.
Başak on birinci ayın kutlu olsun. Peron yirmi aydır hoş geldin. Ergün on yedi. Hoş geldin.
Susuyorsun, konuşmuyorsun.
<laughs> Aynen yemek yiyorum. Bitecek şimdi.
Sami sen bir şeyler yiyor musun peki?
<laughs>
İlerleyen saatlere şimdi bu.
Önce hangisini alsın?
Görüş sağlıyorum.
Düşmanlar A'da.
Deş attı. Çocuk.
Bu
Öldü.
yüz altı vurdum. K O'da K O'da yüz altı.
kırk dört kırk dört jet. Arada. Sandviçte.
Zehir perdesi indi.
İyisin. Bir tane daha, bir tane daha. Nice oğlum Şizo.
Şunu ben bağlayayım mı?
Kanka Viper arka olabilir lan. Bir gitti ya. Eyvallah.
İslam abla C T'yi aldı.
Arkaya yavaştan ilerliyoruz.
Rauf abi sağına dikkat et. Evan değil de. Heh, yaşa oralara.
Yarın sınava girecek var mı chatte?
<laughs> Sorum ya.
Hayır varsa niye hala uyumadılar? Kaçta oğlum sınav, erken değil mi?
Aa! Dibime girmiş.
Şizo trollüyor, Şizo trollüyor.
Canı bir, canı bir, canı bir, Şizo, Şizo canı bir.
Ceci var abi, ceci var.
Helal oğlum.
on on beş.
Benim yerde okum yok burası.
İyi o zaman daha erkenmiş. on iki bir ama en geç birde uyuyayım bence. İyice uykunuzu alın. Açık zihinle. Şekerli, pardon, okunmuş şekerinizi yiyin.
Bombamı ver.
Siz yediniz mi sınava girerken okunmuş şeker hiç?
Ben okunmuş su, okunmuş şeker, okunmuş pirinç.
Ee,
Yemedim.
Pirinç yedim.
Pirinç.
Ben şeker yemiştim.
Ulti açtı, bakacak bu. Bitti.
Ferit sana dokuzuncu sınıf karnemi atacağım.
dokuzuncu sınıf karnem mi?
Gözlerini kapatalım.
Hı.
Sabah.
Ne yapıyor oğlum?
Duvar.
Arka. Arkayı aldım.
seksen vurdum Çido ona. Headshot atıyorum, seksen vuruyor.
Bir düşman kaldı.
Midden.
Çok iyi.
Çido iyisin.
Kaya'nın flash'ı gördün mü?
Ya.
Aralarında
Peki sonuç ne oldu abi? Kaydırma yaptım.
Bir can bile
matematikte. İkinci sorudan. <clears throat> Ve büyük hayallerle girmiştik yani.
Sami.
Efendim.
Bak neyim var?
Ah siktir, benim de var o.
Oyna oyna oyna. Midden.
Neyi aynen lan? O yok, bayağı ciddili kaydırma yaptım.
Acımak yok.
Anlaki chat. Yaps.
Headshot dedi ölmüyor. Nasıl ölmüyor?
Kabusa gömülün.
Lan geldi adam.
Artık gücünüz yok.
B'yle pushladı lan.
Usta lan.
B'liyorum şu an.
Çok kalabalıklar, çok agrolar, çok agrolar. Sinirlendiler Rauf. Top eli al. Bu bir oğlum.
Bir.
Sonunda abi sıkıyor bak.
İyisin iyisin enti.
Görmedim görmedim Sami.
Anti try. Oğlum Kokam nerede lan?
Ya ne kadar leş bir şeymiş bu Fade'in ultisi ya.
Abi iyi ki de kaydırmışım chat. Bakın şu an neredeyim.
Started from the bottom over here ha, hadi bak.
Adamın takımı var ama.
Bir mid mi gitsek ya, bir değişiklik olsun.
Ben, ben yine okuma atayım. Kırayım.
Mid'den B, mid to B.
Ece.
Aynen ben B tarafına oynuyorum. Direkt açtı.
İyisin, iyisin oğlum.
Ee, bu kuşlar ve beni vurur yüksek ihtimal. Ne yapmışım? Evet kuşları da vurdum. A main, B main var, B main var, B main var. Dikkat edin.
Göremeyeceksiniz.
Sami bırakmam diyecektim de.
Abi siktir et, bomba sandım.
Neredeler oğlum?
Benim midden
Hoş geldiniz.
Bak açtı ultiyi.
Kuş kursan oraya. Üste kursana üste gel gel.
Main'de main'de.
Lan üste gel üste. Alo.
Üste kur üste.
Ha baba, Bir daha söyle.
Baba.
Üste mi?
Yoluma çıkmayın.
Oğlum ne yapıyorsunuz lan?
Bomba sende.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Ya ne yapıyor ne yapıyor?
Ne oldu? Üste nasıl vurdu sizi Viper üste?
Yukarı çıkarken taradı.
Kendinde görünür.
Dümdüz olduk.
Ama kalpleri başka şeyler anlatıyor.
Artık ölü sayılır.
Aynen öyle Neli. Aynen öyle.
Ben Shizu'nun sesini açmam lazım, duymuyorum Shizu'yu.
Bu el nasıl gitti ben de anlamadım. Sattılar bizimkiler. Atarım Sami iste.
Yo ulti açık, ulti açık benim.
Taradı ya
O zaman Babaco bir A W P mi oynasın ya?
E bende var ya bu round.
Bakalım.
Bir sonraki round oynuyor.
Doğru.
Bir tane yapmıyorum.
İleriyi tarıyorum. Görüldüler.
Allah.
Beni ıs- na, nereden geldi bu köpek ya?
Site'den atıyor site'dan.
Bu ne amına koyayım ya?
Üste lan üste.
Aşağı atlamış.
Spike'ımız düştü. Ayakta kalan son. Spike A'da düştü.
Tüm tuşlara bassın. Olur olur. Tatileyim tatileyim. Tekneyim ya.
Sallantılıyım.
Sana dedim ki şu A W P'yi ben alayım Sami.
Ne fark edecekti?
E vuramadın kimseyi.
Çünkü adamlar götümü sikti amına koyayım. Köpek gibi bir insan köpeği vurmuyor peşinden.
İzle şimdi şovu izle. Şuraya cross'um direkt.
Orada.
Görüş sağlıyorum.
Bloklama ama beni. Bro bloklama beni. Sami!
A W P var. Tamam.
Kanka kaldırsana. Kanka kaldırsana beni.
Yok ki.
Kanka kaldırsana beni lütfen ya.
Yok ki kanka, Kanka yok ki kanka. Tam A W P var aşağıda bu arada, haberin olsun. Eğer istiyorsan karşım.
Yürüyorum.
Ne yapıyorsun hır?
Helal, iyisin Rauf.
Oradan gitti sanırım ya.
Arka öldü.
Geldim, geldim, geldim.
Backside vardır kesin. İyisin Çido.
İyisiniz, iyisiniz, iyisiniz. Hala çok büyük.
İyisin sen kız.
bombayı. Sami koru. Sami koru. Öldü. Hadi bakayım.
C T'ye cross'um.
Hadi bakalım.
C T'de.
Sami adama vuracaksın.
Sami.
Çocuk bıraktığım gibi ya. Bir haftada hiç mi ya?
Sami slow yedi herif. Slow yedi. Ya, gel zıpla.
A W P ile vuramadın, onunla mı vuracaksın Sami?
Evet.
Tamam.
Ölmesine dört saniye falan.
Aynen, aynen. Aynen. Öldü Sami adam.
Nasıl geçiyor oğlum o oraya?
H S yedi.
Her ne arıyor?
H S yedi canı bir.
Önceden geçmiş. Bir ara timing yedim.
Bitti.
O neydi Çiğdem?
on iki dört.
Öylesine ateş ettim. Hmm. Enayi.
Bakalım bizim için bu sefer ne planlamışlar.
<laughs> Niyeyse enayi kopardı beni. <laughs> Teşekkürler.
Gradyan yedinci ayın kutlu olsun. Çok teşekkürler. Lijux on altıncı ayın kutlu olsun. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol canım. Hoş geldin.
Burası. Çekilin yolumdan. Spike bende.
Galiba buradan açılıyorlar.
Üstte lan çocuk.
Mid açıldı, mid açıldı.
İyisin Sami, iyisin oğlum.
Ulaşamıyorum, ulaşamıyorum.
Jet arkamızda.
Arka.
Bariyer kuruldu.
Üste bakıyorum. Yemiyor musun lan damage'ı?
Yok. Anladım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka!
Bir tane C T.
Titriyecekler.
Aa!
Olur olur. Olur.
Uzaklaşarak bağırdı ya bir daha amına koyayım. Beni nasıl öldürdünüz orada ya bu arada? Adam nasıl çat kafamı attı?
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Kanka sana bir şey diyeyim mi? Orada ben bir tık whifflemiş olabilirim. Bir de ikisi aynı anda çıktı. Şöyle çıktılar kanka bak.
Bir de orada Ferit şeye şaşırdı. Senin nasıl yemediğine şaşırdı.
Evet ben onu bayağı takıldım ben. Sen nasıl yemedin oğlum onu?
Bana bir bulldog attın mı ya?
Teçhizat lazım.
Çido?
Teşekkür ederim.
İyisin.
A demeyeceğiz biliyor.
Oğlum kimse bilmez bu arada.
Operatörü buraya gelecek.
Oğlan bol değil.
Sonra drone atıp ultiyle deneyeyim.
Teşekkürler Sami Şoşko. İyisin Şizo, iyisin oğlum. Heal istiyor mu?
Yok yok.
Gel dokunayım sana.
Smoke içi olur mu? Yok.
Kabusa gömülün.
Üç tane var.
Kabusu. Geliyor geliyor, pushluyorlar.
Oğlum
Sami kıramadım, Sami kıramadım.
Yakın yakın.
Sami kıramadım, Sami, Sami kıramadım, Sami. Sami kıramadım, Sami.
Ne görecekler ki?
Sami.
Andaki abi andaki.
doksan beş Chamber.
Daha çok
Helal Chamber ölü.
Vurmayın, vurma, orospu.
O da burada, o da burada.
Son Viper.
Görüş sağlıyorum.
Koş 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 Rauf.
İkide.
Kanka res aldın gittin, şuradan adamı kaldırdın, A gittiniz sonra.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ay bitti.
Duyuyorsun abi adamı.
Yük kalmadı.
Sen de yürüyor şu an.
Yarramaya görüşürüz.
Kanka midden bakar. Kaldır öyle bak.
Duvar.
Götü yiyorsa baksın. E gel.
Tek tabanca.
Hakikaten yemiş götü.
Nemer kitledi abi sana.
Taraf değiştiriliyor.
Kaya'nın molisinin merkez topu sana görünmediğinde yemiyorsun. Ben yiyordum amına koyayım. Yeni mi geldi bu update? Promisen otuz dokuzuncu ayın kutlu olsun. Tamam, sıkıntı yok. yedi beş iyi ya.
Rafa ben trap attım şeye. Ee, tupa.
Babacı Şerif aldı.
ne
B'ye bol alabilir. A'ya
Entry alıp geri çıkacağım. İzle.
Tamam.
Körüm okuna.
Şu sen değil. Senin.
yirmi beş. Böyle duvar atmaya gerek yok bu arada.
İleriyi tarıyorum.
İlersin.
Kıramadım.
İyisin.
Helal.
iki, iki sandviç, iki sandviç.
Helal Sami. Bir tane daha.
Helal Çido, bravo Çido be.
Tamam, geri bak istiyorsan. Tamam. Bir adam kalmış. İyisiniz.
Tamam abla buraya bakıyorum.
Mid yok.
Bakamıyorum artık.
Gelmiş sandviçte.
İyisin. Bravo.
İyisiniz oğlum, iyisiniz, iyisiniz. Ver bakalım frenzy'yi.
Ölümün senfonisi.
Al Çiğdem abla.
Merak etmeyin. İnsan alışıyor.
Bunu Ferit'e atalım. Al Ferit.
Ne o? Nice. Şerif yok muydu ya?
Yerde
Frenzy var, atayım mı?
Nerede Şerif vardı abi, niye almadınız?
Abi infosu yoktu Ferit. İnfosu abi. Info abi info.
Ferit abone oldun, bir hafta tatile gittin, şansımız.
Ölmek mi istiyorlar? Pekala.
Geldik mi oğlum bir hafta?
Viper oğlu geldi lan.
Aa mid var, mid mid mid, mid giriyor, mid giriyor.
Bu amına kodum köpeği yine bana geliyor.
Bomba.
Spike B'de düştü.
Hiçbir şey görmüyorum.
Bir düşman kaldı.
Şimdi bu çocuklar A'da değil mi? Net.
Demem.
E bomba bizde.
Bebe. Ananı sikerim burada lan.
Burada Spectre var onun.
Öyle kolay kolay ölmem.
Kafasını ezdim ya.
Titredim.
Düşmanınla göz göze.
doksan abi.
Daha iyi nişan alırsın.
Eyvallah abi.
Bu el sen neyim B'yim.
Ben mid miyim?
Babam kasıtım la.
Siktir.
Babacı A'dan bir entry daha alsın mı o zaman chat? Okumu kırar mısın Çilo?
O zaman. Aha.
Ok mu?
Hayden. Heaven'da.
doksan abi.
Öldüm ben.
Bir de smoke attılar, geçebilirler Sami. Çiğdem, şeye şeye.
Çilo geri çıktım.
Fazla
Ben de çıktım, bir canıma heal'a gidiyorum.
Gel.
Ben döndüm bu arada.
Öldüm. Sandviç iki. Kurmadı.
Spike yerleştirildi.
Site içi.
Arkalıyor ama biraz bakıyorsun.
Şizo aldı eli, az bekleyin.
Spektrem var.
Eksi kırk.
Chamber'a atacak Şizo.
Hmm. Chamber'e atsanıza.
Bir düşman kaldı.
Mitte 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 mitte.
Abla çöz.
Öldüm.
Yok yok, hiçbir şey yok.
Ayakta kalan son oyuncu.
Şizo büyük sattı, büyük sattı Şizo. Oo, nasıl baitledi?
İyisin, iyisin.
Nasıl baitledi Çiğdem'i?
Baitlemedim abi, nasıl vurdu oradan o?
Aa. Aa.
Kanka Çizo çünkü açık çözüyordu.
Ha, Çido da suç yani. Oo.
Ama orada korktum.
Evet.
Kıza nasıl yükleniyorlar?
Attı, bana gelecek, bak, buraya attı.
Orospu çocukları kıza nasıl yükleniyorlar?
Ama orada Orada köşede çözmesi lazım.
Bırakın lan kızı.
Bak bak görüyorsun değil mi Şizo? Abi sus kanka boşver, hiç hiç Şizo hiç boşver. Gel bir sana B tutak amına koyayım.
Ne oldu Sami?
Yo yo Ferit yo.
Ne oldu oğlum?
Yo abi yo.
Birkaç gün yoktuk. Ne oldu oğlum? Ne bu hareketler? A yok, A yok, A yok.
Açılalım mı?
Sit the fuck down amına koyayım ha.
Sen açıl, ben döndüm.
İyisin, iyisin, iyisin.
Ne yapıyor lan o?
var, bitti.
Kitchen olabilir, kitchen olabilir aynen.
Hayır, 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 alakası yok, alakası yok.
Olur Fadi orada bir yerde.
Şu an ama.
Olmaz, olmaz, olmaz.
Of okuyamıyorsun.
Hadi olmaz.
Of.
İçinde öldü amına.
Olmaz.
Ananı sikeyim, o da kitchen. Girdi kitchen'a, A gider.
İçinden. İti gidiyor lan galiba.
Ya of nerelerde geziyorsun?
Bonbonda mı? Burada çocuk.
Gitmiş.
Eksi yüz yirmi.
Ben A'dayım.
otuz can.
Ölmedi.
Çido sana gelecek.
İşte o C T'den sana gelecek kuzen.
Şido sağında duydun.
Duymadım.
Duydun duydun ben duydum.
Yok öyle bir şey.
Vallahi mı?
Vallahi mı Ne cevap veririm?
Casper ofiste.
Oğlum çocuk main'e smoke attı, nasıl attı lan onu?
Pazartesi alacağım.
Aha, geliyor.
Son otuz saniye.
Aa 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 aa.
Aa, buradan geliyor lan.
Da da da.
bir H P bir bir. O ne lan?
Niye ulti gelmedi herifle birlikte?
İleriyi tarıyorum.
Evet biraz acele mi etti acaba adam?
herhalde.
Galiba galiba. Evet.
Güzeldi güzeldi.
Biri bunu alabilir.
Size o zaman bir Reyna A W P ulti şovu iz- izleteceğim chat.
Atmayın, şaka yaptım.
Hadi bakalım.
Reyna ile A W P ulti ile nasıl oynanır?
Sen de öyle bir şey yazdın amına kodum şizosu. Şimdi yeni gördüm.
Ama Yok ben adam vurmadığı için dediğini fark etmedim ben onu direkt şey yaptım.
Yine vurmuş mu oğlum ben adam? Yazık günah amına
Gold herhalde o da, ben de ondan dedim.
Sami.
Gold diye.
Madem
Görüldüler.
Yok abi o
İyisin.
Çekilin yolumdan.
B'de B'de.
Ben
Aa, yok.
Oğlum.
Ben döndüm.
C T pushlar abi o deli.
Korkuyorlar abi gelmeye.
Spike
Zıplıyor bir şeyler yapıyor bu.
Bir sike yaramadı bu.
Oğlum dünya amına koyayım.
Salak mısın sen Viper ya?
Ultinin çirkinliği.
İzle. Oğlum sikeyim çok korktum.
İyi bol kanka.
Kanka şimdi bak buradaki adam bana vuramayacak. Ben çıkıp burayı vuracağım. Helal bu bir.
Enti enti.
O kadar.
Galiba zaafımızı buldular ya.
Bir derin nefes alın.
Neymiş o?
Kalpleriniz kulağıma çınlıyor.
Kanka B otoban.
Ne diyorsun?
<laughs> Bir tane şerif atar mısınız?
Teçhizat lazım.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Şido normal silah atabiliyordu lan. Şido da lightlayıp babaya atar.
Evet.
Oğlum o zaaf değildi lan sanki.
Ben ulti
Zaaftı kardeşim. <clears throat> Eksik yön.
O zaman bir daha attın mı? O zaman Ferit silah iste.
Yo yo hiç gerek yok ya. Niye eko yapalım? Gene mid. Aa yok.
Ee, Kayu'yu iki tane vurdum bu arada.
Yo, var bir tane galiba.
iki seksen.
Evet var bir tane. Oynuyor.
Yerli çocuk deli gibi koşuyor, hiçbir şey duymuyor.
Drone'um var.
Gözlerini kapatalım.
Sol sol köşe, sol köşe.
Spike yerleştirildi.
Dur Şizo arkaladı.
Şizo arkalarında.
Bir düşman
Nice
Çok iyi.
Tüpte lan, tüpte sanın sonucu.
Side.
Ne yapıyor oğlum tüpte ya?
Değil mi?
Tüpte mi?
Kanka. Ha.
Öf.
Trap'ime takıldım al.
İleriyi tarıyorum.
İşe yarayacağını
Aha yeseydi. Solda. Helal takım.
Son sayı.
Vakit tamam. Gömelim onları.
Ne yapıyor oğlum orada ya?
De babuş atayım sana full check. Volun var mı?
Ben full çektim. Hı? Full'um var.
Ultileri yok.
B'ye gidiyorum var.
Tamam. Ama o zaman A'ya gidiyorum.
Yok senle tutarız kardeşim abi. Yok ne yaparız, ne yapalım biliyor musun? Gel gel.
Boostlayayım mı seni buraya?
Aynen öyle. Hayır hayır. Buraya niye busuyorsun kanka? Şuradan çıkılıyor zaten oraya amına koyayım.
Ne gerek var kanka, orada kafan gözüküyor. Volla gözükmüyor. Bak, izle, gel buraya, gel buraya.
Gel, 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 gel.
Hayır hayır dur dur gel.
Tamam.
Gözükmüyorsun bak.
Mid var şurada.
Kanka nasıl yani ya?
Evet ben B'deyim.
Gözükmüyorsun ya. Rahatsın.
yüz on dört oğlum, bir canı var Jet'in.
Oynuyor.
Mid'den giriyorlar.
Jet one H P.
Eksi kırk.
Aa bende.
İkinciyi. Helal.
Bomba düştü.
Eksi kırk öldü.
B'de düştü.
Bomba.
Bir tane daha var burada.
Jet one.
Bir düşman kaldı.
Nice. Ferit o, geziyor kanka.
O da, o da.
Aynen öyle Ferit. Helalsin oğlum.
Helal.
Öyle kolay kolay Savunucular kazandı.
Canım kaldı lan.
Dalga yiyeyim.